Hak Nebi'nin dilinde nifak sayılmış emanete ihanet. Tohum toprağa, yavru yuvaya, yuva anaya emanet. Şak şak olmuş toprak suya, su buluta emanet. Yusuf kuyuya, İbrahim ateşe, İsmail bıçağa emanet. Hak Nebi mağaraya, Medine Hak Nebi'ye emanet. Ne bıçak, ne ateş, ne kuyu, ne de mağara etmedi ihanet. Asrın İbrahimleri sana emanet. Arkadaş, gel sen de bir kor gibi yak sineni. Çünkü, çünkü hepsi Allah'a emanet. Hepsi Allah'a emanet. İçine doğru derinleş, dibi görünmeyen bir kuyu ol. Sakla Yusufları kuyunda, Yusuflar sana emanet. Mağarada yılan olma, güvercin gibi vefalı, örümcek gibi tehlikelere perdedar ol. Mağara gibi, mağara gibi al Muhammedileri, al yedi genci, al bütün bir gençliği. Hazreti Sümeyra Hak Nebi'yi evlatlarına emanet etmişti. Sakın ona bir şey olursa eve dönmeyin dedi. Dönmeden emanete sahip çıkamayacaklarını anlayınca vazgeçtiler eve dönmekten. Ya bugün? Ya bugün evlerinden çıkamayanlar neyin emanetçisi acaba? Evlerinden çıkamayanlar neyin ve kimin emanetçisi acaba? Bilecik istasyonunda yaşlı ana oğlunu cepheye uğurlarken ona, oğlum babanı Şipka'da, dayını Dimetoka'da ve ağabeylerini Çanakkale'de kaybettim. Sen, sen benim son yongamsın. Sen de dönmezsen ben Allah'a emanet diyor ve ilave ediyordu. Git, git sen de git. Minareler ezansız, camiler Kur'ansız kalacaksa sen de git. Ezan, Kur'an, vatan kime emanet? Vatan kime emanet? Kur'an kime emanet? Kime emanet? Galiçya'da, Şipka'da, Dimetoka'da ve şimdi Suriye'de, Mısır'da, Tacikistan'da, Myanmar'da Müslüman evlatlarımız kime emanet? Kime emanet? Ben sağ dönseydim, uğrunda öldüğüm Kur'an'ı, canımdan çok sevdiğim İslam'ı yavrularıma öğretirdim diyen ve fakat şimdi mabet yüzü görmeyen bu şehit evlatları kime emanet?
Cafer-i Tayyar şehit olmuştu. Hak Nebi geldi, yetimlerinin başını okşadı ve ağladı. Baş okşayan kim? Gözyaşı kime emanet? Gözyaşı, gözyaşı kime emanet? Cephede kanlar içerisinde son anlarını yaşarken vücudundan kanlı kurşunu çıkarıp arkadaşım Memiş, şunu al oğluma emanet et. Ben yaşadığım müddetçe vazifemi yaptım. İnandığım mukaddesler uğruna can veriyorum. Senden de bunun hakkını vermeni istiyorum dediğimi ilet. Mukaddes kurşun, mukaddes kurşun kime emanet? Ve hatırlayın, Maraş'ı hatırlayın. Maraş'ta Sütçü İmam, iki bacımızın yaşmağını aldılar diye Maraş'ı kana bulayan Sütçü İmam. Senin şuurun kime? Yaşmak kime emanet? Yaşmak kime emanet? Şair Hazreti Amine'ye, ey Ebva'da yatan ölü, bahçende açtı dünyanın en güzel gülü derken, bahçe kime, gül kime emanet? Bilaller, dem tutan bülbüller nerede? Arkadaş, gül de bülbül de, bağda bahçıvan da, bıçak altındaki İsmailler, ateş içindeki İbrahimler, kuyudaki Yusuflar, mağaradaki gençler ve mağaradaki Muhammedler. Unutma! Hepsi sana emanet. Hepsi, hepsi sana emanet. Hepsi bize emanet değerli dostlar. Kısa bir reklam arasından sonra bayram sevincine kaldığımız yerden devam edelim.